Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda fiilimsilerden ve cümlenin ögelerinden test çözümlemesi yapacağım. İlk testimiz fiilimsiler ve ilk sorumuzdan başlıyorum. Ne sormuş? Bu metindeki altı çizili sözcüklerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır demiş. Bakalım. Birincisi fiilimsidir. Alıp, ıp, zarf fiil ekiydi arkadaşlar, öyle değil mi? O zaman fiilimsi, yani doğru. İkincisi fiilimsi özelliğini kaybedip kalıcı isim olmuştur. Evet, dondurma. Bakınız artık fiilimsi özelliğini yitirmiş ve bir kalıcı isim olmuş. O zaman bu da doğru. Üçüncüsü isim fiildir. Yemeğe derken bakınız ma, ışmak eklerinden birini almış. Yani isim fiil doğru. Dördüncüsü çekimlenmiş bir fiildir. Bakıyorum. Edebilecek virüsler. Nasıl virüsler? Hasta edebilecek virüsler. Arkadaşlar buradaki ecek acak gelecek zaman kipi değil, bir sıfat fiil ekidir. Yani çekimli fiil değildir arkadaşlar. O zaman yanlış olan hangisi? Dördüncüsü. Geliyorum ikinci sorumuza. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi çekimli fiil değildir demiş arkadaşlar. Bakalım. O gün konuşacak birini arayıp durmuş. Nasıl biri? Konuşacak biri. Bakınız ismin önüne gelmiş, ismi nitelemiş arkadaşlar. O zaman buradaki ecek acak nedir? Bir sıfat fiil ekidir. Sıfat fiil eki cümlede ne yapmıştır arkadaşlar? Sıfat görevinde bir sözcük kullanmamızı sağlamış. O zaman burası bir çekimli fiil değil. Diğer şıklara bakma gereği duymuyorum. Üçüncü sorumuz. Aşağıdaki cümlelerden hangisindeki altı çizili kelime isim fiildir? Başarılı olmak için istemek yetmez, çalışmak da gerekir. Bakınız çalışmak, ma, ış, mak eklerinden birini almış arkadaşlar. O zaman burası nedir? Bir isim fiildir diyorum. <laughs> Direkt doğru cevabımızı bulduk. Geçelim dördüncü sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim fiil eki almasına rağmen isim görevinde kullanılmamış bir sözcük vardır diye soruyor arkadaşlar. Bakalım hemen. A seçeneğinde şehre yeni gelen hayvanat bahçesini görmeye gittiler. Burada yok. B seçeneğinde araştırmanın sonucunu beklemeye karar verdik derken arkadaşlar araştırma sözcüğü isim fiil eki almasına rağmen isim görevinde kullanılmamıştır. Neden? Çünkü yeni bir kavramın ismini karşıladığı için artık kalıcı isim olmuştur diyorum. O yüzden Bursa. Geçiyorum beşinci sorumuza. Bu metindeki numaralanmış sözcüklerden hangisi fiilimsi değildir diye soruyor. Bakalım. Pandomim sözsüz oynanan oyundur. Oynanan oyun. Nasıl oyun? Oynanan oyun. Buradaki an sıfat fiil ekidir arkadaşlar. Yani fiilimsidir. Doğru.
Pandomim sanatçısı mimiklerini, el, kol ve beden hareketlerini kullanarak derken erek, arak nedir arkadaşlar? Zarf fiil ekidir, öyle değil mi? O zaman burada da zarf fiil eki aldığı için fiilimsi vardır diyorum. Belli bir temayı anlatır. Örneğin ellerini kalbinin üzerine koyarak heyecan duygusunu anlatır. Arkadaşlar heyecan derken bizim heyeç diye bir sözcüğümüz var mı ki an eki gelsin de biz buna sıfat fiil diyebilelim? Tabii ki yok. Sözcüğün kendisi zaten heyecandır arkadaşlar. Yani bir fiilimsi değildir. Yani üç. Sallanması derken de buradaki ma, ma ışmak eklerinden biridir ve isim fiil eki almıştır diyorum. Ama doğru cevabımız C, yani üç. Altıncı sorumuza geçiyorum. Bu metindeki kelimelerin yanına türleri yazılmak istenmiştir. Hangi kelimenin türü yanlış belirtilmiştir? Bakalım. Marmara o gün bitmek bilmedi. Bitmek, ma, ışmak. Evet, isim fiil doğru. Geminin altına hep bir dalga sanki gemiyle birlikte giden o tek dalga vurdu. Giden, evet, sıfat fiil. Gülcemal'in direklerine onların görmedikleri martılar konup kalktı. Arkadaşlar buradaki görmedikleri çekimli bir fiil değildir. Neden? Görmedikleri martılar. Bakınız nasıl martılar? Görmedikleri martılar. Buradaki dik anası mezar dikecekmişteki dik. O yüzden buraya sıfat fiil diyorum. Zaten sıfat fiil cümlede ne olarak kullanması, kullanılmasını sağlamış sözcüğün? Sıfat olarak kullanılmasını sağlamış. Neden? Çünkü görmedikleri martılar diyor. Nasıl martılar? Görmedikleri martılar. Yani burası bir çekimli fiil değil, sıfat fiil. Yanlış olan hangisi? Görmedikleri. Konup derken up, ıp, ip bunlar zarf fiildi, öyle değil mi arkadaşlar? Bu doğru. Yanlış olan görmedikleri. Devam edelim. Bu cümledeki fiilimsilerin türü sırasıyla aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Ve sazını iki kuvvetli vuruştan sonra vuruş, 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 ma, ışmak. Bakın hangisi arkadaşlar? İsim, fiil, öyle değil mi? Çünkü ma, ışmaktaki ış, iş, uş, üş olabiliyordu, öyle değil mi? Ünlü uyumuna uyarak. O zaman burada uş olmuş. Yani isim fiil olacak. Birincisi. Yanına bakarak etrafındakileri selamladı. Bakarak. Erek, arak neydi arkadaşlar? Zarf fiildi. O zaman isim fiil ve zarf fiil diyorum. Devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı türde bir fiilimsi vardır?
Bir yıl olmamıştı ayrılalı, lisenin önünden geçtik. Eli alı. Neydi arkadaşlar? Zarf fiildi, öyle değil mi? Burada zarf fiil var. Aracın hızını anlamadan bir anda kayboldu. Meden madan neydi arkadaşlar? O da bir zarf fiildi, öyle değil mi? Peki, savaşa gidiyormuşçasına güçlü görünüyordu. Cesine neydi? Cesine, casına arkadaşlar. O da zarf fiildi. Onu sınav öncesinde ben de yüreklendirmeye çalıştım. Yüreklendirme, ma, ışmak. O zaman burası nedir? Bir isim fiildir. Farklı olan hangisi? Denizli. Geçiyorum dokuzuncu sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim, fiil ve fiilimsi türünün üçü de örneklenmiştir diye sormuş arkadaşlar. Bakalım A seçeneğimizde bu konuda hiç kimse bana olumlu bir şey söylemedi derken burada yok arkadaşlar. Lütfen bu söylemedideki bu m'yi de isim fiil ekiyle karıştırmayın. Çünkü burada olumsuzluk eki olarak kullanılmış, yani yok. Masanın üstündeki cep telefonu meğer Hakan Bey'inmiş. Burada da yok arkadaşlar. Hava kararınca eve bir an önce ulaşmak için adımlarımızı sıklaştırdık. Kararınca derken, kararınca derken şuradaki ınca zarf fiil ekidir arkadaşlar. Yani bir fiilimsidir. Sıklaştırmaksa fiildir arkadaşlar. Hava isim. Yani hem isim hem fiil hem de fiilimsinin bulunduğu cümlemiz C seçeneğinde. Geçiyorum onuncu sorumuza. Numaralanmış cümlelerin hangisinde zarf fiil yoktur diye sormuş. Bakalım. Bahar geldi artık, çimenlerin üstüne durmadan dolu yağıyor. Durmadan, meden madan zarf fiil ekidir arkadaşlar, öyle değil mi? Yani burada var. Sokaktan bağırışları işittik de camlara çıktık. Burada yok. Su kaynarken içine biraz zencefil ve limon atın. Kaynarken burası zarf fiil arkadaşlar. Yani burada da var. Güneş açar açmaz sokakları, sahilleri bir kalabalık doldurdu. Açar açmaz. Armaz. Şurası yine bir zarf fiildir. Yani var. Olmayan hangisi? iki. Bursa.
Numaralanmış bölümlerden hangisi boş kalır? Bu metinden yola çıkarak aşağıdaki tabloyu tamamlayalım demiş. Bakalım. Başım annemle babamın dizlerinde, duvarlarda, şamdanlardan yayılan ışıklar titreşirken kulağıma piyanonun ılık sesleri ve sonsuz bir geçit resminin bitmez tükenmez ordularını bekleyerek uykuya dalıverdim. Bakalım arkadaşlar, yayılan derken, yani yayılan ışıklar derken bakınız burada sıfat fiil var ve sıfat görevinde kullanılmış ismin önüne gelerek. O zaman sıfat fiil vardır diyorum. Titreşirken ve bekleyerek, bunlar ne arkadaşlar? Bunlar da zarf fiil. Peki dalıverdim. Bu da bir çekimli fiildir. Ama isim fiil yok arkadaşlar. Boşta kalacak olan bir, yani Aydın. on ikinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde fiilimsi tamlama içerisinde kullanılmıştır diye sormuş. Bu kitabı okumayı çok istiyorum. Okuma, ma, ış, mak. Burada bir isim fiil var arkadaşlar. Ama herhangi bir tamlama içerisinde kullanılmamış. Bize tamlama içerisinde kullanılanı soruyor. Yani bu değil. Kardeşime telefon edip gelirken gazete almasını söyledim. Edip. Burada bir zarf fiil var arkadaşlar. Ama herhangi bir tamlama içerisinde kullanılmamış. Yani bu da değil. Arkadaşımı görünce benim de neşem yerine geldi. Görünce. İnce ınca. Burası da bir zarf fiil. Ama tamlama içerisinde kullanılmamış arkadaşlar. Adam tanıdık bir yüz görme umuduyla etrafa bakıyordu. Arkadaşlar tanıdık derken buradaki dık, e, sıfat fiildeki anası mezar dikecekmişteki dık değil mi arkadaşlar? Evet, ta kendisi. Bakalım, tanıdık bir yüz. Nasıl yüz? Tanıdık yüz. Bakınız arkadaşlar, sıfat fiil neyin içerisinde kullanılmış? Bir sıfat, sıfat tamlaması içerisinde kullanılmış. Yani doğru cevabımız Ceyhan.